Minareyi çalan kılıfını hazırlarmış. Her gün aldatmalara türlü türlü sebepler, türlü türlü bahaneler görüyoruz. Şimdi eğer eşiniz bir fantezi yaşamak istiyorsa cinsel dünyasında gayet de sizinle birçok fantezisini yaşayabilir. Eğer sapkın fantezileri, cinsel sapkın istekleri varsa öncelikle bunu nasıl tedavi edebilirim diye düşünmeli. Başkalarıyla yaşamayı düşüneceğini. Belki de siz sapkın bir erkekle birlikte olmak istemiyorsunuz. Eğer sapkın fantezisi, farklı cinsel dürtüleri, farklı cinsel istekleri varsa eşinizin size vereceği en büyük hediye, sizi düşünüyorsa eğer, bu sapkın fantezilerini, sapkınlığını tedavi ettirmektir. O yüzden sizinle normal bir cinsel hayatı olmasını istiyorsa aldatmayı bırakacak, o farklı cinsel dürtülerini beslemeyi bırakacak, size yönelecek. Siz aranızda güzel, kendinize has fanteziler yapabilirsiniz. Asla bu bahanelere inanmayın.